Merhaba, ben Enes. Bugün Kieslect Lora iki model akıllı saat incelemesiyle birlikteyiz. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden mıknatıslı şarj aleti, ekran koruma jelatini, Türkçe kullanım kılavuzu, yedek silikon kordon ve saatin kendisi geliyor. Kutu içerisinden hem manyetik kordon hem de silikon kordonla birlikte geliyor akıllı saat. Saatte bir nokta üç inçlik AMOLED bir ekran mevcut. bin nitlik bir ekran parlaklığı bulunuyor. Güneş altında rahat bir şekilde ekranı gözükebiliyor. Ekrana dokunduğumuz zaman ekranı uyanmıyor akıllı saatin. Kolumuzu bu şekilde kaldırdığımız zaman hızlı bir şekilde ekranı uyanıyor. Saatin kırk bir milimetrelik kasa çapı mevcut. Renginden de anlayacağınız üzere kadınlara hitap eden bir saat. Bu saati üç farklı renk seçeneğiyle birlikte alabiliyorsunuz. Şu an itibariyle Türkiye'de sadece mor rengi mevcut. Şöyle görebildiğiniz gibi yan kısımlarında alüminyum alaşımlı bir malzeme kullanılmış. Arka kısmına baktığımız zaman şöyle şu kısımlar plastik. Burada da nabız ölçer, kandaki oksijen miktarı sensörleri bulunuyor. Şurada mıknatıslı bir şarj aleti mevcut. yirmi milimetrelik kordonlar kullanılmış. Buradan çıkartarak ister yanında gelen bu manyetik kordonları kullanabilirsiniz. İsterseniz de harici olarak farklı kordonda kullanabilirsiniz. Silikon kordonların şöyle şu kısmında gold detaylar mevcut. Yumuşak bir silikon yapısı bulunuyor. Yan kısmında iki adet tuş konumlandırılmış. Alttaki tuşa bastığınız zaman spor modlarına geçiş yapıyoruz. Bu arada şöyle bildirim geldi. Bildirim geldiği zaman da ekran bu şekilde uyanıyor gördüğünüz gibi. Üstteki butona bastığımız zaman akıllı saatin menülerine giriş yapıyoruz. Yine bu buton Apple Watch'larda olduğu gibi kendi etrafında dönüyor ve ana ekrandayken saatin temalarını değiştiriyoruz. Yine saatin menüsündeyken de saatin menüleri arasında bu şekilde daha kolay bir şekilde gezinebiliyoruz. Şöyle menülerine baktığımız zaman akıcı bir menü deneyimi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman böyle bir kısa yol. Yukarı doğru çektiğimiz zaman son gelen bildirimler. Diğer yana doğru çektiğimiz zaman yine ana menüye ulaşıyoruz. Diğer yönde ise günlük yaptığımız aktiviteler, nabız, kandaki oksijen miktarı, uyku ve buraya ekstra kendimiz ekstra bir fonksiyon ekleyebiliyoruz. Saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta iki ile birlikte geliyor. Suya karşı dayanıklılık olarak I P altmış sekiz mevcut. Yani burada elimizi yıkarken herhangi bir sorun olmaz. Kısa süreli su daldırmalarına karşı dayanıklı. iki yüz on miliamperlik bir pil kullanılmış akıllı saatte. Normal kullanımda dört beş gün, yoğun kullanımda iki üç gün boyunca pilin gittiği belirtilmiş. Ben akıllı saati yoğun bir şekilde test ettim ve yaklaşık olarak yine iki üç gün boyunca pilim dayandı. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman parmaktan nabız ölçen oksimetre ile yaptığım testte oksimetre ile benzer sonuçlar verdi. Yine uyku takibi konusunda yattığınız saati ve kalktığınız saati doğru bir şekilde ölçebiliyor akıllı saat. Gündüz uyuduğunuz zaman bunu ölçemiyor. yirmi dört saat boyunca hem kandaki oksijen miktarını hem de nabız konusunu takip edebiliyorsunuz. Bunun burada sıklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Ekstra olarak böyle duygusal güç olarak duygu durumunuzla alakalı bir ölçümde gerçekleştiriyor akıllı saat. Yine uygulama üzerinden bunların takibini de gerçekleştirebiliyorsunuz.
Spor modu kısmında yüz adet sporu destekliyor akıllı saat. Saat üzerinden spor başlattığınız zaman herhangi bir hedef belirtemiyorsunuz. Bu şekilde uygulama üzerinden başlatırsanız eğer burada mesafe, süre ve kalori cinsinden hedef belirtebiliyorsunuz. Dahili bir G P S'i mevcut değil ancak uygulama üzerinden eğer bir spor başlatırsanız yaptığınız rotayı da kayıt altına alabiliyorsunuz. yirmi altı dakikalık bir fitness egzersizi gerçekleştirdim. Burada Polar'ın göğüsten nabız ölçen cihazıyla kıyasladığımız zaman grafiksel olarak benzer gibi gözükseler de ortalama nabız ve maksimum nabız konusunda farklı ölçtüklerini görüyoruz. Burada ben akıllı saatin ilk ayarlarını yaparken yaş, kilo ve boy kısmını tam olarak doğru girmediğim için kalori kısmında bir miktar farklılık olmuş. Yine spor yapma ekranındayken buradan müzik çaları kontrol edemiyorsunuz. Saati görebiliyorsunuz. Akıllı saati Glory Fit uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Uygulamaya girdiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi günlük yaptığımız aktivitelerin grafiksel olarak ve geçmişe dönük olarak kayıtlarını takip edebiliyoruz. Buradan spor kısmından bir sporu başlatabiliyoruz. Cihaz kısmına bastığımız zaman da burada akıllı saatin tüm ayarlarını, Bluetooth ayarları, rehberinizden bir kişi aktarmak istiyorsanız işte kadran ayarları, özel temalar, sağlıkla alakalı olan temalar, bildirimle alakalı olan kısımlar ve saatin diğer tüm ayarlarını buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine buradan da kendiniz bir hedef belirtebiliyorsunuz. Eğer iPhone kullanıyorsanız buradan verilerinizi Apple Sağlık'la eşleşme imkanı da mevcut. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman akıllı saatin üzerinde sekiz adet bildirimi görebiliyorsunuz son gelen. Uygulaması üzerinden tüm uygulamalardan gelen bildirimleri ayrı ayrı olarak açabiliyorsunuz. Yine diğer kısmında bulunduğu için üçüncü parti uygulamalardan da gelen bildirimleri alabiliyorsunuz. Üzerinde bir hoparlör de mevcut. Bildirim geldiği zaman veya bir arama geldiği zaman akıllı saatte ses çıkartıyor. Akıllı saat çaldığı zaman bu şekilde ses çıkartıyor. Yine titreyerek de bildirimleri alabiliyorsunuz. Mesajların tamamını gösteremiyor. Burada gördüğünüz uzunlukta gösterebiliyor. Yine gelen emojileri göremiyorsunuz. Mesajları bir kere okuduğunuz zaman silinmiyorlar. Sizin silmeniz gerekiyor. Uygulaması üzerinden gördüğünüz gibi buradan yüz kişinin ismini saatin içerisine kaydedebiliyorsunuz. Yine saatte acil durum kişisi özelliği de mevcut. Şöyle alttaki butona iki saniye basılı tuttuğunuz zaman buradan acil durum kişisini uygulamasından belirledikten sonra bastığınız zaman bu acil durum kişisini arıyor. Yine böyle bir telefon menüsü kısmı bulunuyor. Buradan arama kayıtlarını veya buradan sıfırdan bir arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine rehberiniz burada mevcut.
Evet, şu an sesimi akıllı saatin mikrofonlarından duyuyorsunuz. Yol kenarında yürüyüş yaparken bir görüşme yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak. Şöyle görebildiğiniz gibi elimi uzaklaştırıyorum, sesim uzaklaşıyor. Elimi yaklaştırdığım zaman daha net bir şekilde sesimi duyabiliyorsunuz. Mikrofon performansını nasıl buldunuz? Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Bilmeniz için lira yüklemeniz gerekmektedir.
Dilerseniz şebeke içi aramalarınızı arayacağınız numaranın başına doksan altı doksan altı ekleyerek gerçekleştirebilirsiniz.
Karşı tarafa sesinizi net bir şekilde iletebiliyor. Hoparlör yüksekliği açısından da yoğun bir gürültülü yerdeyseniz eğer hafif böyle kulağınıza doğru yaklaştırarak telefon görüşmelerinizi akıllı saat üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Tema kısmına geldiğimiz zaman akıllı saatin içerisinde dört adet tema sabit bir şekilde duruyor. bir, iki, üç ve dördüncü tema. Bu temayı ise kendiniz değiştirebiliyorsunuz. üç yüz elli yedi adet tema seçeneği mevcut. Ben böyle yan kısma koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Yine şöyle kendi resminizi de saatin ekranına ekleyebiliyorsunuz. Bol miktarda tema seçeneği olduğu için arada güzel temalar da mevcut. Burada akıllı saatte AMOLED bir ekran olmasına karşı devamlı açık ekran özelliği bulunmuyor. Burada devamlı açık ekran özelliğinin olmasını isterdim açıkçası. Akıllı saatin menülerine yakından baktığımız zaman şöyle yukarıda spor modları mevcut. Burada acil durum kişisi, telefon, kalp atış, uyku, hava durumu özelliği. Bu arada yaptığınız sporların kayıtlarını akıllı saat üzerinden göremiyorsunuz. Uygulaması üzerinden takip etmeniz gerekiyor. Burada müzik çalar özelliği mevcut. Ses yüksekliğini buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine altında mesajlar, alarm özelliği bulunuyor. Direkt buradan bir alarm kurabiliyorsunuz. Burada basınç, burada modunuzu ölçüyor akıllı saat. Nefes hızı, nefes egzersizi, sesli asistan özelliği mevcut. Dolar kaç T L?
Bir Amerikan doları otuz lira dokuz kuruş.
Buradan direkt telefonunuzun akıllı asistanı uyandırarak komut verebiliyorsunuz. Yine burada bir adet Flappy Bird gibi bir oyun mevcut içerisinde. Bu fonksiyon kısmının altında da burada bir kronometre, zamanlayıcı, telefonu bul özelliği. Burada bir el feneri, ekran parlaklığı artarak el feneri gibi kullanabiliyorsunuz. Burada bir hesap makinesi ve altında da kamera özelliği bulunuyor. Telefona uzaktan fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz. Bu bazı telefonlarda çalışmıyor. Bunu uygulaması üzerinden cihaz kısmının altından diğer ayarlar, buradan fotoğraf çekmek için sallayın kısmına girdikten sonra buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi şu an çalışıyor. Yine en alt kısımda da ayarlar kısmı bulunuyor. Buradan akıllı saatin ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Genel olarak menüleri akıcı, herhangi bir takılma söz konusu değil.
Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak metal kasası, ince ve minimalist tasarımıyla birlikte kadınlara hitap eden bir saat olmuş. Siz akıllı saat hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.